Bir garip ölmüş diyeler, 3 günden sonra duyalar, soğuk su ile yuvalar, şöyle garip mencileyi.
Dereler aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan, tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Değerli müminler, dünya benim diyenler de buradan yolcu oluyor. Dünyada bir şeyim yok diyenler de buradan yolcu oluyor. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri buradan güzel bir şekilde yolculuk cümlemize nasip eylesin. Değerli müminler, cenaze namazını tarif etmeden önce sizlerden burada yatmakta olan bu merhum kardeşimiz için hakkınızı, hukukunuzu helal ve hibe etmenizi istiyorum.
Helal olsun.
Buradaki kardeşimize hak ve hukukunuzu helal ve hibe ettiniz.
Helal olsun.
Helal ve hibe ettiniz.
Helal olsun.
Helal ve hibe ettiniz.
Helal olsun.
Allah sizden razı olsun. Bundan razısınız değil mi?
Razıyım, Allah razı olsun.
Sizlerden de razı olsun. Ve Resul-i Kiram'ın, ulemanın, fukahanın, sülhanın, şühedanın ruhlarına, sahabenin, tabi'in ve tebe-i tabi'in, emmi müçtehidin ruhlarına, minel megarib ilel meşarik arasında yeksan olmuş, adları kesilmiş, nesilleri unutulmuş, duaya muhtaç olan tüm mümin ve Müslümanların ruhlarına, burada el açıp amin diyen cemaatimizin tarafından ve tarafımızdan ahirete göçmüş olan tüm din kardeşlerimizin ruhlarına, Bilhassa merhum Bilal Efendi'nin ruhuna hediye ve hibe eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbi ilahi ya Rabbi günahlarını, kusurlarını affe mağfiret. Ya Rabbi bizlere de hayırlı tedarikler nasip eyle.
Amin.
Şeytanın vesvesesinden, düşmanın şerrinden, kötü insanların şerrinden bizleri hifz muhafaza eyle. Sırat-ı müstakimde bizleri daim eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ben geçeyim. Tamam, ben geleyim.